Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle Gameplay 1 çekeceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar bu arada bu YouTube'a atacağım ilk gameplay'im olacak. Nerede bu adam ya? Of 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 of. Of kastı. Arkadaşlar evet, bu YouTube'a atacağım ilk gameplay'im olacak. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar bu arada dün gece telefonla ilgili 3-4 tane video attım. Şu anda çok kasıyor, adam vuramıyor. Şöyle devam edelim. Şöyle ikinci adamımızı da alalım. Şöyle bir kusura bakmayın beyler, alarmım çalıyor. Adam nerede? Burada. Nereden sıkıyorsun Allah'ın cezası? Bak ya, çok kasıyor beyler. Yani kusura bakmayın. Videoda anlaşılır zaten. Acayip kasıyor şu anda. Şöyle yavaştan. Of, al işte arkadan gelmiş. Şu silahı bir deneyeyim, o silahı. Oo. Az otur be. Şöyle şu beleşten gelen kanun ile bir tane vuralım. Ah be, ilk de kafa attı bana, atmasaydı alabilirdim. Şöyle güzel bir klip daha alalım arkadaşlar. Bir adam oyundan çıktı. Setli çıktı. Özel versiyonu aldı. Kaldı. Onu da şu şekil body vurarak alalım. Bize bir adam geldi. Onlara da bir adam geldi. Şöyle yavaş yavaş o da dolsun. Şu bombayı atayım. Güzel bir üçlü oldu. Kafa yedi orada. 3 kişi oldu karşı taraf. Bizim için daha mı iyi oldu ne? Çabuk biter oyun.
Beşli oldu. Herhalde X Montral'ı görünce kaçıyorlar arkadaşlar. Şu silahla devam etmek istiyorum. Wow, 8'de olmuş arkadaşlar. Evet. İyi bir başlangıç kasmadan sonra. Şu anda tam 30 FPS çekiyorum. Çok kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada intro isteyenler söyleyebilir. Sony Vegas 13 tane yeni yeni intro yapmaya başlıyorum. 3-4 tane intro yaptım. 2 arkadaşım intro istedi. Onlara yaptım. Bir tanesine de bu videodan sonra yapacağım. Şöyle bir tane body attık ama yapacak bir şey yok. Kusura bakmasın. Gene body gitti ya. Ya arkadaşlar atmayın şu bombaları. Küfür edeceğim. Yemin ederim küfür edeceğim. Aman koydu. Allah. As ya. Çok güzel devam ediyordu. İyi kombolar yapıyoruz. Arkadaşlar yani bu gameplay çekmeye yeni başlıyorum. İnşallah beğenirsiniz beyler. Bu arada hatalarımı söylemeyi asla asla unutmayın. Siz hatalarımı söylemezseniz ben nasıl diyeyim akıllanmam mesela. Yanlışlarımı düzeltirim. Bunları söylerseniz çok sevinirim. İyi vurdu. Şöyle oyunun sesi çok fazla çıkıyor bence. Azıcık bir şey kısalım. Şöyle güzel olacağını düşünüyorum. 16'ya 8. İyi, 4 dakika kalmış. Belki bir video daha alabilirim. Yani bir bölüm daha çekebilirim. Beyler bundan sonra bir klan savaşı atacağım. Beyler bu arada renderlenmesi çok uzun sürüyor yani 1-2 saati buluyor. Artı bir de YouTube'a atması İnternette kasıyor mu bilmiyorum. 3-4 saatte 15 dakikalık bir video atıyor. O kadar kötü ki dayanamıyorum yani. Şurada adam var. Onu şöyle vuralım. Şöyle 17 9 Oo, arkası dönük burada. Neyse. Beyler bu arada bu nakit çektikten sonra nakit birlikte geliyor. Güzel silah bayağı yani. Sekerek kafaya giriyor. Çok beğendim yani bu silahı. Bak önde bomba. Ya sıkamadım bile. Neyse. Şöyle devam edelim. Şöyle neredesin? Biraz da zayıf atalım. Bas.
Evet, şimdi buna geçelim. Neredesin? Oo, çok güzel vurdu arkadaş. Tebrik ediyorum ona. Klana alım var, şart yok klana. Buyurun. Kusura bakma kardeşim, gelirdim artık istesem ama klan başka bir bizim arkadaşlarla klanımız var. Kusura bakma. Şöyle şurada. Ya nasıl kaçtı o adamlar, Allah kahretmesin ya. Bak bak, atma bana atıyor, kendi adamına atıyor adam bombayı, şaşırmış ya. Bomba atıyorsunuz, kasmalar başlıyor arkadaşlar. Yalvarırım atmayın bomba. Şöyle iyi bir üçlü oldu arada. O arkadaşlar. Şöyle atladım. Aa, onun oradan geleceğini biliyordum ama. Neyse, 1 dakika 50 saniye kalmış. Şöyle devam edelim. 23 kill güzel sayılabilir. Beyler bu videonun hemen sonrasında bir video daha atacağım. Haberiniz olsun. Klan savaşları.
Adamsın adam.
Bir tane şöyle bak bak nasıl kasıyor ya. Hayvan gibi kasıyor, neyse. Beyler ne diyeyim yani. Diyecek fazla bir şey yok. Videonun sonunda da kısa bir konuşma yaparak videoyu sonlandıracağım. Evet, bitmiş. Oyun ne ara bitti bilmiyorum. Son anda bıçağı koydum. Son saniye bıçağını da koydum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Birazcık emeğe saygı diyorum. Ve de hatalarımı yorumlarda belirtirseniz çok çok teşekkür ederim. Ve de bundan sonra hangi maplarda çekeceğimi, hangi maplarda çekmemi istiyorsanız orada bana yorumlarda yazarsanız, artı bir de introsu olmayan, introsu lazım olan arkadaşlar yoruma yazarsa çok sevinirim. Yaparım yani, hiç gocunmam. Hepinize tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın.